Telsim Vodafone'un sınırsız dünyasına hoş geldiniz. Yeni sınırlar ötesi tarifimiz sizi yeryüzündeki tüm Vodafone'lularla şebeke içi fiyata konuşturacak. Aynı şehirdeymişsiniz gibi. Dakikası yirmi dokuz kuruşa. Bugünlerde aklımızda bir tek şey var. Sizi her yerde buluşturmak. Telsim Vodafone. Değişim başladı.
Şimdi Gillette Mach üç Turbo gol al, futbol bilgini konuştur, Lig T V'li Digiturk Eko Spor paketi kazan.
Türkiye bu golü kaçırmaz.
Technologic, technologic, technologic.
Intel Core iki Duo işlemcili Crea bilgisayar teknolojisiyle değişimi yakalayın. Crea.
Technologic.
Seninle birlikte bir ömür demek.
Edelinox, Paslanmaz Çelik Servis Merkezi.
Yazlar çok güzel, kışlar çok güzel. Alfa benle her mevsim çok güzel.
Dijital eğlence dünyasına hoş geldiniz. Şimdi Windows Vista ile güçlendirilmiş bir Casper Era alın, Media Center'la sınırsız eğlencenin, üstün grafik özellikleriyle de sıra dışı bir oyun deneyiminin tadını çıkarın. Üstelik Casper ve T T Net'ten A D S L modem ve iki aylık internet bağlantısı hediye. World'a özel peşin fiyatına on World taksitle. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Arstil topu göğsünde yumuşatıyor. Mükemmel kontrol. Vuruyor ve gol! Arstil T V koltuğu beş yüz otuz üç Y T L'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Akses'e özel yirmi iki aya varan taksitlerle. Arstil. Şimdi Gillette Mach üç Turbo gol al, futbol bilgini konuştur, Lig T V'li Digiturk Eko Spor paketi kazan.
Türkiye bu golü kaçırmaz.